yedi, sekiz, dokuz, on tane işlem kaldı. Tamam, ondan fazla da şu an gözüken on tane. Yetenekleri fullleyelim. Ana görevi yapmıyorum yeni atla. Aa, son bir seviye kalmış. Kaç seviye olduğumuz orada gözüküyor mu acaba? Gözükmüyormuş. Pagan'ın şeyleri gelmiş. Haritana bak dedi. Bakayım şu an gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şu an gözüküyor mu? Gözükmüyor. Pagan'ın konvoyu nerede ya? Haritanın öbür ucunda değildir herhalde. Neyse. Boş ver. Onun önemi yok. Bana kamyonet lazım. Kamyonet de artık ortaya çıkmıyor. Böyle giderse zaten bütün şeyi şehirlere geçireceğim. Ben düzgün sür. Oo, burası aşağı doğru gidiyor. Ya siz gene mi savaşıyorsunuz? Aha, mesaj geldi. Selam. Aleykümselam, hoş geldin. Gizli misafir. Ne de olsa kayıttayım. O yüzden sen gizli misafirsin. Teşekkür ederim mesaj attığın için. <laughs> Hoş buldum. Asıl şeref verdiniz. doksan bin lira para veriyormuş ama Allah'tan para ihtiyacım yok. Namaste. Neredesin? Namaste. Ha, rica ederim. Sen kaydını yap. Yo yo. Sesli olarak söylemeyeyim dedim. YouTube atacağım ya o yüzden. Sen gizli kal. Oo. Ha, gerçi bu görevde gözükmeme sorun değil, zaten patlatacağım içeriği. Ne yapıyorsun, iyi misin? Rica ederim. İyi miyim? Kendimi kandırıyorum, o yüzden iyiyim. Ama yakında geçecek. Şimdilik yani idare edebiliyorum. Seninle biz bir konu konuşmuştuk. Demiştik ki zamanla geçecek demiştik. Sen geçmez demiştin. İnanmıyorum demiştin. Ben de geçer demiştim. Bence zamanla geçmiş o.
Haritamda bir yer daha mı var? Buranın... Ne yapıyorsun, iyi misin? Asıl sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun? Ben de şimdilik bir şekilde gidiyor. Ne oldu ya? Niye öyle emoji attın? Ne olduğunu anlamaman normal, fazla ayrıntı vermedim. Anladıysan da maşallah. O şey değere bağlı, değere göre gider demişsin. Ben sana dedim. Hayır öyle olmaz dedin. Ha, bu kuleleri ben yıkıyormuşum bu arada, yeni fark ettim. Araba falan mı var burada ya? Dur bakayım. Ha evet, araba varmış. Ama ben kazandım. Ben sana söylemiştim. Ay. Ajay Ghale sayesinde ettiğiniz Pagan Min'in son propaganda merkezinde yok etti. Ajay Golden Path'in kahramanı olmak nasıl bir duygu?
Wait, we're, we're on the air right now?
Bekle, biz de geliyoruz. Bu doğru. Dinleyicilerimize neler söylemek istersin? Değerli fikirlerini bizimle paylaş.
Hi.
Selam. Bayanlar baylar, Ajay Ghale kelimelerin anlatamayacağı adam ve büyük Kukri taşıyıcısı. Ajay Pagan Min'in propagandaların aman. Sıradaki şarkına şey armağan ediyorum. Yetişemedim. Bir numaralı kahraman, teşekkürler sana. Selam, selam, selam. <laughs> Aleykümselam Mehmet Çavuş Şahin. Nerede cins oyun var sende? Sen gene ne oynuyorsun abicim ya? Mehmet abi ne oynuyorum? Far Cry dört oynuyorum. Her türlü oyun var bende. Mehmet teşekkür ederim. Selam yazısı gelsin istedim. Sağ olasın. Bol bol attı. Ben bir tane görev yapıyordum ama neyse. Ondan geriye sayacaktık. dokuzdu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sanırım başka bir şey yok. Göreceğiz. Bir de kaliten güzel olsa bunu piksel piksel. Abi orada paylaş tuşu var. Paylaş tuşunu bastıktan sonra en sonda video kalitesi var. Onu orijinale alırsan daha net görebilirsin abi. O benlik değil, senlik bir şey.
Excuse me, may I have a word with you?
Arabamız bozuldu diyorlar. Bakalım.
The great hunter returns.
Zaten ben de araba tamircisi olmak istemiştim.
You are the only natural predator left. Right about now. Hey, you, over here.
Buraya gel, ödül verecek. Para veriyor diye hatırlıyorum ama
If it wasn't for you, I don't know what would have happened.
para vermiyorlar herhalde. Eskiden beş yüz lira veriyorlar diye hatırlıyorum ama yaşlandım herhalde. Nasıl abi, kalite daha güzel oldu mu? Şimdi bana aynı deme de. Lan kaplanın kafesini açtım yanlışlıkla. Çıkma dışarı. İçeriden bana hırlıyor. Allah'tan saldırıya geçmedi de. Kendi yayın kalitesini yükseltmemiş, bana kızıyor kalitesiz yayın diye. Ya zaten zar zor hayatta kalıyor yayın. Onu da bölmesenize. Avantajlarını kaybedecek. Yakında abonelik avantajını kaybedecekmiş. Deli Reis burada mı acaba? Selamünaleyküm, aleykümselam. Deli Reis
Why should I care?
yakında abonelik avantajlarını kaybedecek diye yazı geldi. Vah vah. Ben de zengin olma avantajımı kaybediyorum ya, tüh. Dur şimdi. Bombalar varmış. Belirtilen noktaya ulaş. Bomba imha edeceğiz. Daha önceden olduğu gibi gizli gidersem beni görmezlerse bombaların süresi başlamıyor. Ne olmuş ne olmuş? Ya abi boş ver, söylersem şimdi para göz derler, söylemiyorum. Şakasına takıldım. Patron bize <laughs> vermiyor ki. <laughs> Abi patronun telefon numarası nerede? Bana abone olacak şimdi. <laughs> üç beş verin diyeyim. Şunu şuradan öldürebilir miyim ya? Lan. Alarmlar devreye girecek, yandık. kırk beş saniye içinde bütün bombaları şey etmem lazım. Bir saniye bakacağım, özür dilerim. Şu bombaların süresini yetişmem lazım.
Bir saniye, bir saniye. Açın yolu. Şunları imha edeyim, mesaja bakacağım. Birkaç tanecik mesaj geldi sağ olsun. Buradan lan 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 tel örgü varmış. Aha zırhım da kırıldı. Oğlum çıkın önümden. Üst katta mı? Eyvah. La tırman şuraya. Cam mı basayım, şunu mu patlatayım? Çalışıyoruz ama maaşlar yatmıyor. Patron bize vermiyor. Hep içeri giriyoruz. Bakalım nereye kadar. Ha evet ya, iş yerlerinde öyle bir sorun var. Çok sıkıcı. Selamlar. İyi yayınlar reis, nasılsın? Vivi Games tekrar hoş geldin. Hala Far Cry dörtteyim. Bitmedi ama yakında bitireceğim. Teşekkür ederim tekrar geldiğin ve destek olduğun için. Bu ikisi beraber yuvarlak çiziyorlar. <laughs> Dur oyunu hızlandırayım da tam yuvarlakların... Lan lan lan. Yuvarlak çizmiyorlarmış. Az daha gözüküyorduk. Bakma bana, bakma, aferin. Abi lafı dinle. Az önce şunu öldüreceğim diye. Acaba ben bu silahla duvarlara falan mı sıkıyorum ya? O da bir ihtimal. Adam mermi geçiyorsa. Ne demek abim? Bugün yayın iyi ilerliyor. Nesi iyi ilerliyor söyle. Ona göre yarın bir daha deneyeyim. İyi yayınlar Dorse T V, tekrar hoş geldin ama gidiyorum da la bir dahakine. Allah Allah. Sesleniyorum sesleniyorum cevap yok. Meğerse yayından çıkmışsın. En sevmediğim olaydır. Cesetleri görmüşler herhalde. Helikopterdeki adam kaldı. O da bombaları aktif etmez herhalde. O gördü beni bir tek. Şöyle bir gidip iptal edelim şunları. Bonus X P kazanıldı. Sol üstte yazı geldi. Ama neden bilmiyorum. Kişi sayısı olarak. elli yedi yazdığına bakma sağ üstte. Yani elli yedi kişi mesaj atmıyor. Selam, iyi yayınlar. Nasıl da gülüyor. Komik değil mi? Bölgeden uzaklaş. Sesleniyorum Dorse T V, ne yaptın ne ettin, bana ne zaman açılıyor, ortada yok adam.
dokuzu geçtik. sekizdeyiz. Bu sekizinci görevimiz. sekiz tane F M oynayan veya bilen kaç kişi var? Zor. Bende üç kişi var da, pardon, bilen kimse yok. <laughs> Şaka şaka, bilen bir kişi vardı, o da ortadan kayboldu, razı oldu. Fırçalayacağım ben onu. Ben senin adını hep unutuyorum ya. Baran, tamam mı? İsmi Baran da yine de benim hafıza biraz şey sallamak gerekiyor. Anca hatırladım mesela. Bu arada ana görev kaç tane kalmış? yedi tane ana görev kalmış. Şu an görevleri bitireyim. Ana görevleri de bitireyim, gidek. Artık Far Cry üçe geçelim.
Reporting for duty.
Hadi gel, açıldı banın. Ben bu kamyonu arıyordum bir süredir, şimdi karşıma geldi. Tamam tamam, şeyden sonra geleceğim. Şu Far Cry'ı bir bitireyim bu akşam ya. Gece yarısına doğru gelirim. Şansıma bak ya. Gitti çarptı bana. Tam da var ya, araba bulunduğum zamanda. Banımın açıldığına eminsin değil mi? Bir de yarın şey olmasın. Gene yarına kalmasın. Senin Discord biraz yanlış anlama da ilgisiz geldi gözüme. Şikayetçiyim ondan ya. Bana iyi bakmıyor. Nasrettin altmış üç altmış üç hoş geldin. Neydi? Ha tamam. Sessiz girmeme gerek var mı diye bir düşünmedim değil. Şikayetçi olacağım. Şey talep şeyi aç. Formu aç. Casuslarla karşılaşmıyoruz. Paganini'nin testi dijital kameralar geçelim şöyle hızlandırılmış halde. Daha hızlı sür. Bak oyunu hızlandırmak zorunda kalıyorum. O kadar yavaş sürüyorlar ki. Bak normalde böyle sürüyorlar.